Merhabalar. Şöyle bir saniye. Kader bana kahvaltıya geliyor. Şimdi hemen 2 dakika kahvenin yanına bir kek atmak istedim. Şunu takabilirsem. Portakallı kek yapıyorum. İçine 4 fincan şeker koydum. 4 tane yumurta koydum.
Pasta da yapsana. Pasta.
Tamam, pastamız var ama. Aa evet, bizim pastamız da vardı değil mi?
Evet.
Evet bak, pastamızı da unuttum. Olsun. Şu kadar yarım bardağı portakal suyu sıktım.
Anne anne ben de yapacağım. Anne ben de yapacağım.
Tamam.
Ben de yapacağım.
Portakalı rendeledim. Bir de şöyle zeytinyağı ile karıştırılmış yarı yarıya su ile zeytinyağı var.
Aa,
Şimdi ben bunu çırpmaya başlayayım. Burada da böreklerimi çıkarttım buzluktan.
ben de yapacağım.
Yap anneciğim.
Ben de yapacağım.
Tamam ama elini yıka gel. Elini yıka gel. Kedi elledin. Songül'ü de aradım ama Songül cevap vermedi telefona. Uyuyor büyük bir ihtimal. Bu saatlerde çünkü uyuyor o. Bebeği olmadığı için. Çocuğu. Eşini gönderdikten sonra uyuyor.
Geldim.
Sen mi malzemeleri koyacaksın?
Ben koyacağım. Ama yumurtayı sen koydun.
Tamam, tut bakayım az. Bu benim kek kalıbım kaç sene? İlk evlendiğimden beri var.
Anne yoruldum.
Sen yap kızım. Göstereyim. Evlendiğimden beri var. Tabii çizilmeler falan bayağı bir var ama ben bundan yine çıkartabiliyorum.
Ay yoruldum. Yoruldum. Anne ben de yağı dökeceğim.
Tamam dur, ona yağ, hepsini yağ dökeceksin.
Yağı mı?
Buna o sonra. Görüyorsunuz bayağı bir çizik ama bundan çıkartabiliyorum. Ve de gelen arkadaşlarım da bayağı şaşırıyor nasıl çıkartıyorsun diye. Yağlıyorum, unluyorum, güzel çıkıyor. Sonra onu...
Anne ben dökecektim.
Aa özür dilerim. Tamam, diğerini dök. Diğerini dök hadi. Şunları dök. Sonra bunu dökeceksin. Evet, aferin. Hayır, şunu da döker misin? Şunu bir dök.
Anne sen bırak.
Dur bakayım. Sonra unu yavaş yavaş dökeceksin, tamam mı?
Neyim?
Un.
Ben bunu açayım.
Bu sonra un olacak.
Ben elimle koyayım.
Hayır hayır. Elinle değil. Yavaş yavaş öyle öyle.
Bak.
Dök. Kızım dök o zaman şey oluyor işte.
Üzerime sıçrıyor. Anne sen yardım. Anne dur, bu kısmını ben yapacağım. Bu kısmını ben karıştıracağım.
Tamam. Sen o zaman hem sen karıştır ben dökeyim.
Dur ben yaparım.
Aşkım sen döküyorsun hep.
Anne bırak.
Kızım öyle yaptığın zaman sıçrıyor anneciğim. Düzgün yap. Sıçramasın. Hı. Sen yap.
Anne onu ben dökeceğim.
Bir saniye annem, bir saniye.
Ben dökeyim.
Tamam anneciğim, ayarlayayım bir, tamam mı? Yavaş yavaş dök. Dök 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 dök. Tamam, dök şimdi.
Günaydın anne. Oldu mu?
Oldu. Evet, kekimiz hazır. Şimdi kalıbımı yağlayayım.
Anne bu. Anne ben yağlayacağım. Ben yağlayacağım. Anne ben önüne de ben sürteyim bari. Ben sürteyim bari.
Dur şunu bir, ama bak kalıp kötü. Kalıp kötü olduğu için güzel gene yapmam lazım. Ben yapayım, tamam mı bunu?
Tamam.
Keki bak biraz uzak dur kekten. Hı.
Ben çırpayım mı?
Yok, daha çırpılmayacak, o bitti. Onunla işimiz bitti. Şimdi bunu unlayacağım, ondan sonra peynirli de var orada, patatesli de var.
Bu peynirli mi? Hı, tamam.
Hı hı. Yalnız biraz tanem üzerime sıçrattı.
Anne, anne kanıyor.
Efendim. Tamam.
Dur ben peçete getireyim. Dur dur.
Evet. Kalıbımı güzel bir şekilde unladım.
Anne getir getir.
Şurada ufak bir kanama olmuş. Tanem onu söylüyor. Tamam, koy öyle kalsın. Tamam. Teşekkür ederim.
Anne o zaman kolunu kapat kapat.
Tamam. Teşekkür ederim anneciğim.
Önemli değil. En aşağı gitti şimdi. Dur aç aç.
Bir saniye annem, bir saniye.
Az yalayacağım.
Tamam, ben sana vereceğim bunu.
Az yalayacağım ben.
Al.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Hı?
Kekim hazır. Şimdi atıyorum. Evet, ben şimdi diğer işlemlere geçeyim. Ben şimdi etrafı toparlıyorum. Ne yapıyorsun anneciğim?
Kek yiyor.
Kek mi yiyorsun?
Ben ne yapıyorum?
Sevdin mi? Beğendin mi?
Beğendim, beğendim.
Tamam.
İleride de var biraz. Annem, bana aşı yaptırdın ya o koluna.
Efendim? Evet.
İşte olabilir o.
Aa, evet olabilir. Çay suyumu koyayım.
Çok güzel.
Çok mu güzel? Çok mu sevdin?
Hı hı. Bana her gün yapar mısın bundan?
Yaparım anneciğim.
Bunun ismi ne?
Kek.
Kek.
Evet. Bunun ismi kek.
Havuçlu kek.
Portakallı. Ama havuçlu da yaparım.
Portakallı yap ya.
Bu portakallıydı. Ama havuçlusu da güzel oluyor.
Portakallı yap. Anne.
Efendim.
Portakallı yap.
Tamam anneciğim. Bugün annemin doğum günü. Buradan annemin doğum gününü kutluyorum. Anneciğim seni çok seviyorum. İyi ki doğdun.
Anneanne, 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 doğum günün kutlu olsun.
İyi ki varsın.
Sen uzaktasın, hediye alamıyoruz.
Evet ama biz gelince alırız hediyemizi.
Evet.
Anneciğim seni seviyorum. İyi ki varsın.
Ben de seviyorum, iyi ki varsın.
Hep var ol inşallah.
Anne ben söyleyemiyorum.
Allah seni başımızdan eksik etmesin. Tamam söyle hadi. Gel şimdi bak şöyle söyleyelim.
Doğum günün kutlu olsun anneanne. Sen gelince biz sana hediye alacağız. Sıra annemde.
Anneciğim doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. İnşallah hep var ol hayatımızda. Rabbim seni başımızdan eksik etmesin. Seni çok seviyorum.
Herkes seni seviyor.
Kocaman öpüyorum aşkım seni. Kendine çok çok iyi bak. En kısa zamanda görüşmek üzere.
Bir de hediye alacağız buraya gelince.
Evet. <laughs> Seni çok seviyoruz. Öpüyorum.
Öpüyorum.
Ay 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 kimler gelmiş, kimler gelmiş? Ya.
Kader onun montu nerede? Onun montu nerede?
Ne oldu mu?
Montu nerede montu?
Ben de şimdi çıkardım.
Ha öyle mi şimdi?
Ben bunları kapıda soyuyorum artık.
Valla.
Evde vakit kaybı.
<laughs> Ne?
Evde vakit kaybı. Dışarıda soyuyorum ben.
Oy. Az bak.
Oh, ben bunu sevebiliyorum.
Allah'ım ya.
Ben bunu çok sevebiliyorum.
Aşk ışığı.
Ya bak oyuncaklarım burada kaldı.
Az bak az bak.
Çok tatlı. Gel.
Olsun nasıl koşuyor?
Çantan oyuncaklarım burada.
Çok seviyor çok hemen ha.
Kendini de nasıl atıyor?
Çok
<laughs> Kız nasıl atıyor kendini?
çok seviyor çok.
Nasıl? Ya Allah'ım hiç bizi de bakmıyor. Hiç bize de bakmıyor.
O da
O da ondan kaçtı. Ona bakıyor.
yakalayacak ama kuyruğundan.
<laughs> Ne oldu? Arkanda bak, bak orada bakıyor.
Geçemiyorsun.
Bak orada orada bak orada.
Bak bak.
Bak oradan sana bakıyor bak. Bak oradan sana bakıyor.
Bak bak.
Bak orada. Nasıl bakıyor o da ona. Bak orada bak.
Gitti.
Bak orada bak.
Gitti yok.
Çıkacak.
Bak orada.
Nasıl çıkacak biliyoruz.
Nereye gitti oğlum?
Al bakayım. Koyuyor.
Yok mu?
<laughs>
Aa, annemin çantasının aynısından.
Evet.
Sen de mi aldın aynısını?
Ha, aynısı ben de.
Yeni mi aldın?
Ankara'dan almıştım.
Ay, acıdı mı? Acımadı, acımadı. Biraz acıdı. Kedi var. Kedicik pişmiş.
Sen ne yaptın?
Songül'ü de aradım. Songül telefona cevap vermiyor. Uyuyor sanırım.
Şey, ben uyuyor mu ne?
Ha? Uyuyordur.
Bu saate kadar nasıl uyuyor kız?
O öyle ya. O çok uyuyor.
Ha? Ana. Süper keyifçi.
Hı. Ha, onun uykusu ağır.
Ben hiç. Aa, uyku nedir bazen bilmiyorum. Değişik benim haller. Hayır, hayır. Bebeğin maması o. Senin değil. Kedi, kedi. Hadi kediye gidelim mi? Kedinin maması oğlum, senin değil o. Gel. Gel. Gitti. Aa, kek mi çırptın hemen? Kız ne gerek var?
Pek alıyor. Aslında pasta da vardı.
Kahvaltı da.
Ya işte şeyin yanında, kahvenin yanında içeriz diye düşündüm de sonradan pasta da vardı.
Ne gerek var? Ha.
Pasta da geldi aklıma. Dolapta pasta vardı da.
Hmm. Ha.
Atmış bulundum. Ya yenir ya.
He, yiyen onlar da.
Aynen.
Bak ama önden beri geliyor. Hemen yaptım attım dolaba.
Aynen öyle.
Baran ne yaptı, gitti mi?
Yok, Baran hala uyuyor.
He.
Baran uykucu ya.
Baran uykucu çok iyiymiş. Ay yok, hamur hamur. Yok yok. Canım. Çöp çöp çöp. Çöp.
Ben severim sütlacı.
Ha, evet çok güzel. Şey ben yemedim. Serra'ya azıcık verdim, biraz ılıttım şey.
Hmm.
Ondan sonra he, uğraşıyordum sabah işte.
Sadece pirinçten mi yapıyorsun yoksa nişasta koyuyor musun?
Ben ne yaptım biliyor musun? İlk önce herkesin şeyi farklı bence.
Ben nişasta koyuyorum ama.
Farklı yapıyor. Ben
Hele fırında çok seviyorum ben onu.
fırında değil mi?
Hı hı.
Fırına şey yapmadım. Fırında da zaman kaybı kız, sürekli nasıl yapayım onu? Bekliyorsun ediyorsun. Ben şey yaptım bak.
Hmm.
Azıcık göz kararı pirinci koydum tencerenin dibine. Sonra suyla onu biraz kaynattım. Çünkü sütü çekiyor ya.
Aha, evet.
Öyle yapıyorum. Hani sütü ziyan ediyor, çekiyor sürekli.
Hı hı.
Hani süt bitiyor.
Aynen. Hı hı.
Onu biraz böyle öyle yumuşattım. Yumuşattıktan sonra ayrı bir süt böyle koydum bir kaba. Onun içine bir yemek kaşığı nişasta koydum. Sonra onu karıştırdım böyle. Ondan sonra böyle nişastayı süte karıştırdım. Ondan sonra kaynamış olan o şeye koydum. Tencerenin dibine yumuşamış şeylere koydum. Ondan sonra öyle kaynattım. Sonra da en son daha vanilin koydum piştikten sonra.
Oo,
Ha, şeker koydum 2 kaşık. Az koydum ama yani şekeri. Şekerli olmasın çok diye. Ama kaynanam farklı yapıyor. Sütü neredeyse bitiriyor yani.
evet.
Ben ne anladım ondan? Süt bitene. Ne anlamı kaldı? Ha. Sen de öyle mi yapıyorsun? Ben öyle yapıyorum.
Ben her şey ilk önce şey yapıyorum.
Evet, değil mi?
Ha ha, yumuşatıyorum.
Yumuşatıyor, şey yapıyor. Çünkü orada pişene kadar. Aynen, o, bende güveçler de var. Güveçe koyuyordum ta ne zaman.
Oo, çok güzel oluyor ya.
Güveçe koyuyordum. Onu fırına atıyordum ben. Güzel oluyor.
Ha ha, çok lezzetli.
Çok çok lezzetli, çok güzel oluyor fırında.
Hatta bugün akşam yapayım da ben de yapsam mı acaba?
Sütün var mı ki?
Hazır sütüm var benim.
Ha, olsun süt daha. <laughs>
Ama tabii şey sütüyle daha lezzetli oluyor.
Tabii canım, şey sütüyle daha lezzetli, yağlı.
Köy sütü. Hı hı.
Tabii.
Köy sütüyle daha lezzetli oluyor.
Tabii tabii. İşte vanilya falan koydum ben de bir tane. Vanilya koyuyorlar ya.
Ha ha, evet.
Tatlansın diye. Yani sütlü tatlı bir de seviliyor ya. Hem hafif.
Tabii hafif oluyor, daha iyi oluyor.
Evet. Yani yeniyor. Ben de şeker az koyuyorum böyle çok olmasın şekeri diye, baymasın diye.
Ha ha.
Ha. Yapacak bir şey var mı? Yapayım.
Kahvaltılıkları koyacağım ya. Şeyi atacağım ya.
Ha.
Nur ne yapıyor?
Nur bu akşam anne şey mevlütü var onların da.
Neyi var?
Mevlütleri var da.
Ha, öyle mi?
Hazırlık yapacaklar.
Ha, sen çekimde misin?
Hı hı.
Ha. Ay az baksana. Kız o ne çığıran?
Bir şey. <laughs> Yumurta.
Ne çığırıyor?
Yumurta kekim oldu. Kekimi çıkarttım. Sonra fırına
Serra o nasıl ses? Delirdi ya.
Ne oldu onlara? Niye öyle yaptılar?
Serra o nasıl ses kız? Sen neredesin? O nasıl ses? Lütfen.
Ay alerjim tuttu yine.
Çok yaşa.
Evet arkadaşlar, bu şekilde çıktı hemen. <laughs> Şu kalıptan.
Aa, güzel olacak kabardı.
<laughs> Yok, şu kalıptan.
Bu çıktı.
Ay elim. Bunu çıkarttım.
Kaynar, kay.
İşte gördünüz.
Kaynar mı? Kaynar mı?
Bir anda hemen atıverdi. Songül çok şaşırıyor.
Niye? Şey,
Ben diyor normal yeni kalıptan diyor çıkartamıyorum. Sen ondan nasıl çıkartıyorsun diyor.
sen nasıl çıkardın diyor. Ha. Şimdi şunun içindeki
Şu an atayım.
evet sıcağı sıcağına at. Ha bunu yapacak mıyız? Koyuyor muyum? Ne bu?
Aha dur, o şey peynir.
Hı. Tabakları oraya koyayım istersen.
Niye?
Bunu.
Bu şeyleri koyacağım. Büyük daha koyacağım.
Ha büyükleri mi?
Aha.
Tamam. Evet. Çok olmuş. Ya bu kalıptan ben de alacağım.
Şurası şey olmuş. Çok öne koymuşum ya.
Ha, değil mi ondan?
Aha. Çok öne koyduğumdan dolayı.
Kız kim yiyecek boşuna.
Şey değişik peynir ama bu yağ güzel.
Ha.
Aha. İçi vişneli.
Ne?
Aha bak. Şunu şöyle al.
Ne mesela?
Hmm.
Nasıl? Güzel değil mi?
Bunlar ne oldu? Çok güzel.
Bilmiyorum ki ben Erkan almış.
Çok güzel.
Şey kalacak mı acaba?
Ekşilik var.
Aha, şey vişneden dolayı.
Vişneden. Çok güzel. Vallahi değişik şeyler buluyor.
Sera gel. Sera. En yakında şey gibi
Alerjim tuttu ya yine çok kötü.
Şey, ilaç yemedin mi?
Şey spreyimi sıkmayı unuttum. Hapımı içtim de burnuma.
Ha, haftada sprey. Yok, akşam da sıkman gerekiyor. Sık yine.
Ama şu an sıksam aslında düzelir mi de sprey.
Hmm.
Nerede bilmiyorum. Oldu.
Ben de öyle oluyorum. Şey ben spreyden değil ilaç içmediğim zaman tamam daha ben. Ya hapşırırım.
Bana sprey çok iyi geliyor.
Yine grip gibi oluyorum ya.
Aha, aynen.
Ve sesim değişir.
Ya bildiğin su akıyor.
Aynen aynen aynen.
<laughs> Bildiğin su akıyor yani.
Biliyorum. Çok zor ya.
Alerjik bir bünyeye sahibiz.
Evet. Yani ilaç ayakta tutuyor beni diyorum bazen. İlaç içmezsem ben pert. Kaç çeşit peynir be?
Evet.
<laughs> Kaç çeşit peynir? Gerek yok kız, o kadar yabancı mı var?
Olsun.
Şey gerek yok kız.
Bunu en sonra açayım.
Evet. Aynen.
Bardak koydum değil mi?
Bardak koyalım. Bunları koyuyorum.
Aha, kolay.
Kaç kişiyiz? Baran. Baran çay içiyor değil mi?
Aha, yeter.
Tamam. 3, 4. Tamam.
Kızlara da süt veririz.
Kızlara evet. Yemez. Ha, içmez.
Kader şimdi tadına bak. <laughs>
Çok güzel. <laughs> Çok yumuşak, böyle pamuk gibi.
Pamuk gibi diyor, olmuş diyor.
Çok güzel. Ama bir şey söyleyeyim mi? Her kek kalıbında da bu olmaz.
Fazla un koyarsan sertleşiyor. Az un koyarsan bu sefer şişmiyor, kabarmıyor. Onu işte dengelemek gerekiyor.
Senin gibi öyle kalıp alacağım ben. Senin kalıplarla daha güzel oluyor.
Benim bu şey ilk evlendiğimden beri var.
Değil mi? Hı.
Benimle beraber yaşlandı o da.
Oo ne güzel. <laughs> Beraber.
Aynen öyle.
Tamam. Tanem.
Burada burada.
Hani tuvalete mi kilitledin kendin kız?
Sana bakabilir miyim? Sana bakayım nasıl oldu. Tamam gel gördüm.
Boyamadım.
Bakayım.
Ama
Ha.
Kendine niye yapmadın?
Serra.
Serra'yı ben boyayacaktım.
Kendine niye yapmadın?
Ben de yapacaktım ama o zaman ben renkleri boyayacaktım şimdi.
Tamam güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Evet, okuldaki gibi olmuş.
Bakayım. Aa çok güzel olmuş.
Anne.
O orada iş karıştırıyor.
O zaman yine yapalım. Nasıl olur? Ben gel boyayayım.
Hayır, hayır, hayır. O.
Kız bunu atalım. Sakın benim makyaj malzemelerime dokunmuyorsunuz, tamam mı?
Tamam dokunmayacağım.
Daha karalamayın ama birbirinizi.
Hadi.
Nerede nerede?
Daha çıkmaz.
Pembe.
Cimcime şunu alalım.
Alalım bunu. Bu yaramazlık yapar.
Evet şu an kahvaltımız hazır. Songül geldi. Oğlan hamurlarına hep şeyler dökmüş.
Ne o?
Biberonunu hep şey yapmış.
Aa, niye biliyor musun?
Yerlerde gezdirmiş.
Yere atınca.
Ha, çünkü lekeleri var hep. Hoş geldin.
Gel.
Hoş buldum. Buz kestim. Buz buz soğuktan.
Vallahi. Bakayım. <laughs>
Bakın şimdi elimi boynunuza sokacağım.
Gel Aman yok yok. Ben iyiyim böyle.
Sizin yüzünüzden. Dondum dondum.
Ne oldu? Evet şimdi iyi.
Soğuk tabii tabii. Sen yürüyerek geldin tabii şeyden.
Bizim kahvaltımız da hazır.
Yürüyerek geldin.
Biz kahvaltımızı yapalım.
Üşüdün.
Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Videoyu burada sonlandırayım. Hoşça kalın. Kader çaylarımızı koydu.
Çayları koyuyorum.
Evet biz şimdi kahvaltıya başlayacağız. Baran içeride başladı şarkılar dinlemeye.
Aşık o, aşık, aşık.
Evet. Baran çok aşık.
Çok aşık.
Evet.